Balık ölümleriyle gündemde olan İzmir Körfezi'nde bu kez de deniz marulu istilası baş gösterdi. Körfez'in iki yakasında bazı kıyıları deniz marulları kapladı. Bilim insanları Körfez'de kirliliği önleyecek tedbirlerin vakit kaybedilmeden hayata geçirilmesi uyarısında bulundu.
Ne kötü koku gitti ne de kirlilik azaldı. İzmir kıyıları bu kez de yeşile büründü. Körfez'in iki yakasında bazı kıyıları deniz marulu olarak bilinen deniz yosunları kapladı.
Önce toplu balık ölümleri, ardından tüm kenti saran kötü koku. Şimdi de deniz yüzeyini kaplayan marullar. İzmir Körfezi kirlilik alarmı vermeye devam ediyor.
Yani Körfez bundan daha önce bu kadar kötü hiç olmadı. Hiçbir zaman kirlilik bu kadar üste çıkmadı. Çünkü şu anda kirli olması nedeni arıtmaların çalıştırılmaması. 50 gün boyunca burada balık ölümleri oldu. Şu anda o fitoplanktonlar bitti. Şimdi makrolar başladı. Makro algler. Şu anda gördüğümüz yeşillikler deniz marul dediğimiz bizim makro algler. Yine kirliliğin bir eseri. Yine ortamdaki azot fosforun çok fazla artmasının bir eseri. Kirliliğin göstergesi.
Kirliliğe çözüm bekleyen İzmirliler duruma tepkili.
Körfez'in en büyük sorunu karşıdaki atık istasyonu. Oraya gittiğinizde, bir tekneyle seyahat ettiğinizde oradaki vehameti de görürsünüz. Arıtılmadan sular dışarı veriliyor.
Sahil bölgelerinde genelde var. Bu Yeşildere tarafları, Mavişehir tarafında da var mesela bu taraflar. Ya oluyor, bir ihmal var ya açıkçası. Hani o yüzden bunu söylemek de gerekiyor yani.
Uzmanlar bilim insanlarınca hazırlanan Körfez Acil Eylem Planı'nın yerel yönetimlerce vakit kaybetmeden hayata geçirilmesi uyarısında bulundu.
Geçtiğimiz gün yine talihsiz bir açıklama diyeyim. Yani bakanlık da elini taşın altına koysun. Hayır, burada bakanlıkta bu olayın hiçbir ilgisi yok. 2002 yılında bakanlık mı yaptı ki tertemiz olmuştu burası, masmavi olmuştu? Hiçbir alakası yok. Yapılması gereken tek şey arıtmalar çalışacak.